Herkese günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın. Günaydın efendim.
Bugün Tayfun'un
Son bekar, günaydın değişmeyen gibi.
<laughs>
<laughs>
son bekar dakikaları diyebilirim.
Evet. Az kaldı. üç saatimiz var.
Ya nasıl bir heyecan var.
üç saat sonra evleneceğim valla.
Gözler kıpkırmızı yalnız Tayfun, niye öyle?
Yenge uyuyamadım gece ya. Vallahi heyecandan uyuyamadım.
Heyecandan mı? Vallahi bak gerçekten.
üç müydü dört müydü, altıda kalktık zaten ondan sonra tekrar. iki saatlik uykuyla duruyorum şu anda.
Ay. Sen bir git bir saat kafayı yat bence, uyu.
Uyuyamam bugün. Vallahi uyuyamam artık.
Gerçekten mi?
Heyecan sarmaya başladı artık.
Heyecan var o kadar. Aa, görüyor musun? Hadi bakalım şimdi Büşra'yı almaya geldik.
Büşra'yı almaya geldik aynen, bekliyoruz şu anda.
Kuaföre gideceğiz. Benim saçlar papaz gibi, duşa girdim sabah. İnşallah kuaför açmıştır Tayfun.
Vallahi inşallah aradık açmadı ama İnşallah dükkanı açar.
Açmazsa mahvolduk. İnşallah açmaz.
<laughs> Yoksa böyle gidersin yenge, artık yapacak bir şey yok.
Böyle gelirim zaten, tam Ertem modundayım. Şu an Büşra da geliyor.
Evet.
Harika bir gün olsun inşallah.
Evet hadi bakalım.
Bugünü vlog halinde izleyeceksiniz. Haydi bakalım. Şu an kendi saçımızı kendimiz yapıyoruz Büşra. Yok mu birbirimizin saçını <laughs> Benim şu halime bakar mısın?
Gözlerimiz var. Benim de.
Yok mu ki birbirimizi yaparak nikaha gitmemiz, sen benim saçımı ben seni ya da.
Yüzü fön makinesi. Ay geçiyorsun.
<laughs> Ay hadi inşallah kuaför açar. Biz şimdi gelinimizi aldık.
Kuaför de mi aram açma telefonu?
Açmadı.
Açmadım abi.
Açmadı. Açar ya.
Açar ya.
Modumuzu düşürmeyelim.
Yapmayın ya.
Ya.
Moralimizi bozmayın ya.
Hadi bakalım, güzel bir gün olacak.
Ay inşallah.
Son bekar günüm Büşra.
Evet yenge saatleri.
Hisler nasıl?
Ya güzel tabii ki, heyecanlıyım ama
Tayfun'a yine hoş bak, gözler kıpkırmızı.
ben gerçekten o saat üçtü.
Uyutmadı beni.
Saat geri altı gibi kalktım, alarm kurdum, altıya mı iki miydi?
Gece gece gezersek böyle olur. Gece <laughs> saat.
Vallahi yenge erdemli atar ya. Gerçek.
Tam yapacak bir şey yok. Bundan sonra o zaman düğün öncesi ve kına öncesi akşam saat onda yatırıyoruz biz seni.
Geç. Bence de yenge hep birlikte bence.
Sırtlarına masajlar yaparak, Melisa çayları içirerek. Gelin hanımımız, evet, narin incin, incinmesin lütfen arkadaşlar.
Gerçekten.
Düğünden önce yorulmasın çünkü düğünde çok tepineceğiz.
Ay gerçekten düğün çok güzel.
Düğün var ya, yüz yılın düğünü olacak arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Düğünü bekleyin.
En mantıklı yaptığımız şeyler iki tanesi. Birisi düğ- düğün ve kınarsa bir gün falan ayarlamamız.
Koymak değil mi? Kimin aklına geldi? Ben.
Sen, aynen.
Canın eltini.
Aynen canım evet.
Vallahi o kadar her şeyi ayarla, onların arasında bir gün koyma.
Bir tane.
Fazilet ayarlamıştı tarihlerini.
Gerçekten ama ya. Aynen.
Neyse ona da buradan teşekkür ederiz. Yani her şey çok fazla emek etti.
Aynen gerçekten her şey çok uğraşıldı.
Onu asla hakkını ödeyemez. Uğraştı oradan oraya oradan oraya ama bir gün arasının olması çok mantıklı bir hareketti.
Kolay değil.
Hatta belki üç gün bile olabilir yani normalde, değil mi Büşra?
Çünkü tabii ki benim kuzenimin üçüydü kınası, altısına düğünü vardı.
Daha mantıklı.
Ya insan dinleniyor. Bir de böyle tadını mı alıyor bazı şeyler daha ya mesela yorgun yorgun işte aa olsa da bitsek havasından olmaz yani.
Tabii sindiriyorsun değil mi? Moduna giriyorsun. Aynen. Bir de heyecan da oluyor yani arada. O üç gün onun heyecanını sindirmek falan.
Tabii ki. Tabii ki.
Neyse kız, biz sana kırk gün düğün yaparız. Sen sus.
Aynen İstanbul'da yapalım.
<laughs> İstersen kırk gün yaparız. Haydi bakalım, çok güzel, eğlenceli bir gün olacak bugün.
Ne güzel olur.
Maraş'tan akrabalar da geliyor.
Yoldayız inşallah.
Onlardan da gelecek davetli. Antep'ten gelecek. Belediye başkanı kıyacak nikahımızı.
Geliyor.
Şimdi kuaföre geçiyoruz.
İnşallah Allah'tan bir aksilik olmaz. Evet.
Ay hadi bakalım.
Açıksa kuaför yani.
Ay inşallah. Hadi bakalım geçiyoruz.
Yenge kapalı ya.
Saçmalama Tayfun.
Yani kepenkleri daha şey yapmamışlar, açmamışlar aşağıya. Valla.
Saçmalama.
Baksana kapkaranlık şu anda.
Büşra.
Sevgilim.
Ne yapacağız?
Niye iniyorsunuz? Hadi gidiyoruz tekrar. Hayır hayır hadi gidiyoruz.
Kandırmıyorsun bizi değil mi Büşra? Ben gidip bakacağım.
Hayır hayır gel yenge gidiyoruz.
Gidip bakacağım.
Kendiniz yaparsınız evde. Zaten geç kaldık hadi.
Ya nasıl yapalım evde? Bu, bu saat kuaför yetiştiremiyor iki
Hadi.
Olmaz.
saate.
Olur. Bir tane saç kıyın altı doğru şöyle fön çekeceksiniz.
Olmaz. Tayfun bizi kandırıyorsan, Tayfun bizi kandırıyorsan.
Bak kapalı.
Vallahi kapalı görünüyor. Heyecandan ve telaştan şu anda perişan olmuş durumdayız arkadaşlar.
Gelini kaçırıyoruz.
Aynen, ge- gelin geç kaldı.
<laughs>
Yani bizim e, Sena'mız çok teşekkür ederiz.
Alo. Evet buyurun. Rica ederim.
Hem saçımızı makyajımızı yaptı hem bizi şu anda o yetiştirmeye çalışıyor.
Siz bize on bir buçuk geçe dediğiniz için biz ona göre plan yaptık.
Bak gördün mü?
Şu an bizi aradılar, geç kaldık, geç kaldınız diye.
Heyecanımız. Koşturuyoruz, koşturuyoruz.
Ama siz dediniz bize on bir buçuk geçe dediniz.
Bir insan nikahına geç kalım tek kendim zannediyordum. Şu an Büşra da geç kaldı.
Hayır, on bir buçuk çok yoğun dedik, on bir buçuk geçe burada olun dediniz.
Haydi bakalım. Aynen. Merhabalar, nasılsınız? Çok teşekkür ederiz. Mutluyuz, heyecanlıyız. Gelin ve damat daha çok heyecanlı. Evet, vallahi biz heyecanlıyız. Sizin e, deneyimlerinize size çok güveniyoruz. Her şey çok güzel olsun inşallah.
İnşallah güzel olacak.
Belediyenin nikahı kıydırıyorsunuz şu anda.
Evet.
Şahin Bey Belediyesi.
Türkiye'nin
Ya çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin en fazla nikah kıyan belediyesinde şu an nikahımız kıyılacak.
Öyle mi? Vallahi gerçekten e, sizin deneyimleriniz bizi rahatlatacak, heyecanlıyız. Evet bile nasıl diyeceğiz bilmiyoruz yani. Şu an heyecanlıyım. İlk defa hayatımda nikah şahidi olacağım.
Bu arada sosyal medyadan daha güzel.
Ay teşekkür ederim. Cansın, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kahve çok güzel. Ben de
Aynen, herkes kahve. Çok son anda reklamımızı yaptık.
Tabii ki de evlisin.
Ay çok teşekkür ederiz cansınız.
Nikah şahitleri sizler misiniz?
Biz olacağız galiba değil mi?
Buyurun sizleri de alalım.
Ben tamam yanımda. Evet der. Orayı bir el salla. Son kez, son bekar olarak ne söylemek istiyorsunuz? Çok stresli.
Heyecanlıyız.
Hadi heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Bekarların son konuşmaları. Bekarlığın son dakikaları arkadaşlar. Her zaman evet e, çok sıkı bir evet bekliyoruz sizden. Şu kapıdan girdikten sonra artık evlisiniz arkadaşlar. Artık bekarlığın son dakikaları.
Hangi kapı? Nerede?
Son şöyle bir derin nefes alın şu kapı.
Hangi kapı?
<laughs>
Bekar son oksijeni ya.
Ay cennet açılan kapı burası. Bundan sonra mutluluk, huzur.
Gelin Başkan Bey geliyor şu anda.
Hadi bakalım. Hadi merhabalar canım. Cansın. Hadi giriyorlar. Hadi bakalım. Ay, mi?
Sizler şimdi e, resmi şahit olarak kimlik verebilir miyim?
Rahatsız.
Tamam.
Tamam.
Sizleri de
Ben zaten nikah şahidim. O da evet diyecek.
tamam. Tamam.
Tamam.
Ben sizin için isimlerini dolayı.
Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Nikah akdini gerçekleştirmek üzere Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazlıoğlu'nu sahneye davetimi arz ediyorum.
Evet, kıymetli şahitlerimiz, değerli misafirler, bugün Kaymakçı ve Özsefil ailelerinin değerli evlatları Büşra'nın ve Tayfun Bey'in nikah merasimi için toplanmış bulunuyoruz. Genç çiftlerimiz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, Büşra bizim şehidimiz Samet Kaymakçı'nın da kız kardeşi. Başta şehidimiz Samet Kaymakçı olmak üzere tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yine dün ve bugün yüreğimiz yandı. Metan gazından zehirlenen şehitlerimiz var. Allah onların da mekanlarını cennet eylesin inşallah. Evet, kimlik tespitiyle nikah akdimize başlıyoruz. Gelin hanım, sizi tanıyoruz ama yine de kimlik tespiti yapacağız yasa gereği. Mikrofon sizde. Adınız, soyadınız?
Büşra Kaymakçı.
Babanızın adı?
Vakkas.
Annenizin adı?
Zeynep.
Heyecanınızı buradan hissedebiliyorum. Şöyle gelin hanıma güçlü bir alkış istiyorum.
Damat Bey, sizin adınız soyadınız?
Tayfun Özsefil.
Babanızın adı?
Ramazan.
Annenizin adı?
Hürü.
Sizde heyecan var mı?
Biraz var, evet.
O zaman size de güçlü bir alkış istiyorum.
Teşekkürler.
Evlenmek için Şahinbey Belediye'mize yazılı müracaatta bulundunuz. Evlenmenize mani bir hal olmadığı anlaşıldı. Şimdi sözlü beyanınızı alacağım. Öncelikle Büşra Hanım, size soruyorum. Sayın Büşra Kaymakçı, kendi rızanızla hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Tayfun Bey ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Tayfun Bey, siz de kendi rızanızla hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Büşra Hanım'la evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet, şimdi birbirinden kıymetli şahitlerimiz var. Öncelikle Özlem Hanım'dan başlıyoruz. Özlem Hanım, şahitlik ettiniz mi bu güzel çiftimize?
Evet.
Evet. Tayyar Taylan Öz. Şahitlik ettiniz mi?
Evet.
Vallahi sizinki de böyle şey oldu. E, evleniyormuş gibi, gelin damat gibi oldu yani. İkiniz de evet dediniz. Evet, Cuma Başkanım bizim belediye meclis üyemiz, büyüğümüz, abimiz, sevdiğimiz dostumuz.
Allah razı olsun. Sayın Başkanım, sizinle çalışmak bizim için bir şereftir. Ee, Gaziantep için hakikaten Şahinbey için çok büyük bir şanssınız.
Biz, bizim için de öyle.
Ee, kimsesizlerin kimsesi oldunuz.
Allah razı olsun.
Öksüzlerin babası oldunuz. Annesi, şey, her konuda yardımcı oldunuz. Allah sizden razı olsun.
Cümlemize.
Rabbim cennetini nasip eylesin.
Amin.
Büşra ve Tayfun evlatlarımızı e, boyları boylansın, soyları soylansın, otağları şen, ömürleri uzun olsun. Rabbim her iki cihanda mesut ve bahtiyar eylesin.
Amin.
Şahitlik ediyorum.
Mesut abi, şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ettim. Allah hayırlara vesile eylesin, sonu gelenden olsun inşallah.
Amin.
Nice mutluluklar.
Mehmet abi, şahitlik ettiniz mi?
Evet.
Allah razı olsun. Ben de Şahinbey Belediye Başkanı olarak Büşra Hanım'la Tayfun Bey'i şu andan itibaren karı koca ilan ettim. Rabbim iki cihanda mesut ve bahtiyar etsin inşallah.
İmzalarımızı aldık. Yeni bir aile kuruldu. Aile bizim toplumumuzun çekirdek yapısı. Hep söylüyorum. Aile ne kadar güçlü olursa toplumumuz o kadar güçlü olur. Milletimizin e, temel yapısı aile. Onun için yeni bir aile kurulmasına beraberce hem şahitlik ettik hem nikahlarını kıydık. Rabbim sizlere hayırlı evlatlar nasip eylesin. Ben diyorum babalarımızdan, annelerimizden geri kalmayalım. Kaç kardeşsiniz damat bey? Beş. Gelin hanım? Dört. O zaman beşin altına düşmeyeceğiz.
Herhalde daha gelmedi.
Değil mi?
Abisi daha gelmeyecek.
Evet. Şimdi o da beşte anlaştık. Az önce konuştuk. Tamam değil mi beşinci?
Yani Taylan beni bilir.
Emre G kardeş geldi.
<laughs> Emre G kardeşim.
Emre G kardeş geldi.
Gündeme aldık abi. Ama şeyi, oğlumuzu kardeşsiz bırakmayalım. Her erkeğe bir erkek kardeş lazım. Kıza da bir kız kardeş. Onun için Allah hayırlı mübarek eylesin. Rabbim sizleri iki cihanda mesut bahtiyar etsin diyor. İmzanı veriyorum. İmza attığınız kalemi size hatıra olarak hediye ediyorum. Yine zaman çok kıymetli ve hızlı geçiyor. Hem zamanın kıymetini bilmek hem de baktıkça bizi hatırlamak üzere birer kol saati hediye ediyoruz. İyi günlerde kullanın inşallah. Evet, Cuma abi senin de hediyen varmış. Sen de hediyeni ver. Gelsin ablam nerede? Gel. Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Bu bayrak ve Kur'an-ı Kerim uğruna şehit olan kardeşi Samet'in emanetlerini kızımıza ve damadımıza teslim ediyorum. Allah razı olsun. Her iki canda mesut ve bahtiyar eylesin.